Dersimiz on yedinci sözün e, ikinci makamının e, La uhubbül afilinden devam ediyoruz. Ey nadan, cahil nefsim, bil ki çendan, gerçi dünya ve mevcudat fanidir. Fakat her fani şeyde bakiye isal eden, bakiye ulaştıran, sonsuza ulaştıran iki yol bulabilirsin. Can ve canan olan mahbub-u la yezalin, sonsuz sevgilinin tecelli cemalinden, güzelliğinin yansımalarından iki lem'ayı, iki parıltıyı, iki sırrı görebilirsin, görebilirsin. An şart ki sureti faniyeden, fani şeylerden ve kendinden geçebilirsin. Ki der nameta inam hest ve pes asarha esma bikir mazi ve mizan der fena an. E, kışrı bi mana, evet nimet içinde inam, yani nimetlendiren görünür. Bak dikkat edelim. Evet, nimet içinde nimetlendiren görünür. Bir lokma, değil mi? Bir lokma için ne lazım? Bir dünya lazım yani.
Bir kainat lazım.
Ha, ondan sonra dünya da olmuyor, kainat lazım. Yani kainatı çalıştırıyor bir lokma için. Bu kadar, bu kadar san şeyini yani kullarını seven bir zat yani. Bu kadar yarattıklarını seven bir zat yani. E, nimet içinde nimetlendiren görünür. Rahman'ın iltifatı hissedilir. Yani Rahman ismiyle yeryüzündeki bütün mahlukata ne yapıyor? Rızık veriyor. Nimetten inama geçsen, nimetten nimetlendirene geçsen, mün'imi bulursun. Yani e, gerçek nimet vericiyi bulursun. Hem her eser samedani, yani hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah'ın her eseri bir mektup gibi. Bir Sani Zülcelal'in, yüce yaratıcının isimlerini bildirir. Ya mektup gibi yani okutturuyor. Allah'ın yani yüce yaratıcının isimlerini bildirir. Nakıştan manaya geçsen esma yoluyla e, Müs, mü, müsemmayı, isimlerin sahibini bulursun. Yani mesela o nimette bir yaratma var. Halik yani. Ondan sonra Kadir var, kudret sahibi. Ondan sonra Rahman var, rızık vermek var. Yani çeşit çeşit böyle düşündüğün zaman manalar çıkıyor yani. Madem şu masnuat-ı faniyenin, madem şu fani sanatların mazını, özünü, gerçeğini, içini bulabilirsin, onu elde et. Manasız kabuğunu, kışını, kışrını, dışını acımadan fena, yokluk seline atabilirsin. Beli asaraha güyent zi esma lafzı pür mana bi han mana ve mizan der heva an e, lafzı bi sevda. Evet, masnuatta, sanatlarda hiçbir eser yok ki çok manalı bir lafz-ı mücessem olmasın. Çok manalı maddeleşmiş sözler olmasın. Yani madde haline getirilmiş sözler. O sözler bize birçok şeyleri anlatıyor. İşte onlara dikkat etmek lazım. Sani Zülcelal'in, yüce yaratıcının çok isimlerini okutturmasın. Madem şu masnuat, şu gördüğümüz sanatlar elfazdır, sözlerdir. Yani Allah'ın sözleridir. Kur'an nasıl ki Allah'ın sözü ise o da sözü, bir kudreti yani. Ee, mesela kudret olarak kainatı görüyorsun, söz olarak da Kur'an'ı görüyorsun değil mi mesela?
Ama Kur'an kainatın yani yazılmış, küçültülmüş hali.
Okuyor yani. Tabii. Tabii hali anlatıyor yani kainatı en güzel şekliyle özetleyip anlatıyor. Madem şu masnuat
Evet.
e, Sani Zülcelal'in çok isimlerini okutturmasın, madem şu sanatlar elfazdır, sözlerdir, kelimatı kudrettir, kudret kelimelerdir. Manalarını oku, kalbine koy. Manasız kalan elfazı, sözleri bila ferva zevalin havasına at. Korkusuzca son bulmanın, bulmanın havasına at. Arkalarından ilgilenerek bakıp meşgul olma.
Aklı feryat midar daret gıyasi la uhibbül afilin miza mizen ey nefsim nefsem. İşte zahirperest, dış görünüşe bağımlı, sermayesi afaki malumattan, e, dış dünyaya ait bilgilerden ibaret olan aklı dünyevi, böyle silsile efkarı, böyle fikir halkalarını hiçe ve ademe incirar ettiğinden, sona erdiğinden, hayretinden ve heybetinden, hürmet, e, hürmetle beraber korku veren hallerden, zeval bulanlardan, son bulanlardan ruh elini çekti. Kalp dahi e, mecazi mahbuplardan vazgeçti. Kalp dahi gerçek olmayan sevgililerden vazgeçti. Vicdan dahi fanilerden yüzünü çevirdi. Sen dahi biçare nefsim İbrahim vari, İbrahim gibi la uhibbül afilin, batıp gidenleri sevmem, gıyasını çek, yardım nidasını çağırıp kurtul. Çi, çi hoş güyet u şeyda cami aşkı huy. Fıtratı aşkla yorulmuş gibi sermayesi e, sermesti cam, kendinden geçerek aşık olan Mevlana Cami kesretten vahdete, çokluktan e, birliğe yüzleri çevirmek için bak ne güzel söylemiş. Yeki kava, yeki kavan, yeki cuy, yeki bin, yeki dan, yeki kuy. Ee, açıklama. Yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Biri çağır, başkaları imdada gelmiyor. Biri talep et, başkaları layık değiller.
Biri gör.
Biri gör, başkaları her vakit görünmüyorlar. Zeval, son bulma perdesinde saklanıyorlar. Biri bil, marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır.
Ee, biri söyle ona ait olmayan sözler malayani, bo- boş, lüzumsuz sayılabilir. Neam sadakte ey cami, hüvel matlub, hüvel mahbub, hüvel maksud, hüvel mabud. Evet cami, pek doğru söyledin. Hakiki mahbub, hakiki sevgili, hakiki matlub, hakiki istek, hakiki maksud, hakiki arzu, hakiki mabut yalnız O'dur. İbadet edip tapılacak yalnız O'dur ki, La ilahe illahu beraber mizanet alem. Çünkü bu alem bütün mevcudatıyla, muhtelif dilleriyle, ayrı ayrı nagamatıyla, hoş sesleriyle zikri ilahinin halka-i kübrasında beraber La ilahe illahu der. Vahdaniyete, Allah'ın birliğine şahitlik eder. La uhibbül afilin, batıp gidenleri sevmemin, sevmemin açtığı yaraya merhem sürüyor ve ilgiyi kestiği mecazi mahbublara, gerçek olmayan sevgililere bedel bir mahbub-ı la yezaliyi, sonsuz sevgiliyi gösteriyor. Rıza illahi Teala'l Fatiha.
On dakika.